Söz konusu yürüyüş parkuru orta kolay seviyede. Çıkış hızınıza bağlı olarak bir ya da hadi çok çok yavaş yürüdünüz diyelim 1,5 saatte ulaşabilirsiniz. Gelidonya Feneri'ne çıkarken yanınıza su almayı ihmal etmeyin. Zira yol üzerinde herhangi bir su kaynağı bulunmamakta. Dilerseniz manzaraya karşı yemek üzere yanınıza atıştırmalık bir şeyler de alabilirsiniz. Ayakkabı tercihinize gelince ayağınızı saran modellerden yapmaya özen gösterin. Çok zorlu bir rota olmadığı için sandalet ya da babet giymediğiniz müddetçe sorun olmayacağını düşünüyorum. Yürüyüşün sonunda ulaşacağınız manzara 2007 yılında Türkiye'nin en güzel manzarası seçilmiştir. Bunu da bilmenizde fayda var. Fener'e nasıl ulaşırım derseniz Antalya Kumluca ilçesine bağlı Mavikent beldesinin Karaöz mahallesi üzerinden orman yoluna girerek Likya Gelidonya tabelalarını yaklaşık 6 kilometre takip ettikten sonra ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu yol üzerinde ünlü Korsan Koyu'nu da görmeniz mümkün ki Korsan Koyu'nu görmeden bölgeden ayrılmayın derim. İsmini Likya dilinde kırlangıç anlamına gelen Kaledonya kelimesinden alan Gelidonya, bölgeye göç eden kırlangıçları ile meşhurdur. Fener, Gelidonya burnu, Kırlangıç burnu ya da Taş burun olarak anılan bir burun üzerinde yer alır. 227 metre yükseklikte inşa edilmiş olan Gelidonya Feneri ülkemizin en yüksek deniz feneri olma özelliğine sahiptir.
It's always you. It's always you.
Şu anda Gelidonya Feneri'ndeyiz. Türkiye'nin en yüksek fenerindeyiz. Yüksekliği 217 metre ve gerçekten de hava burada çok rüzgarlı. Şu anda ayakta zor duruyorum. Muhteşem bir manzara var. O manzarayı biraz sonra göstereceğim sizlere. Gelidonya Feneri henüz çok genç olsa da bulunduğu coğrafyada çok eski medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Tarihi Likya yolu üzerinde bulunması sebebiyle Gelidonya Burnu üzerinde koyda batık gemiler bulunmaktadır. Milattan önce 1200 yılında Fenikelere ait bir ticaret gemisinin batığı da burada bulunmakta. Yaklaşık 30 metre derinlikte bulunan batık gemi ilk olarak bir Amerikalı tarafından 1954 yılında keşfedilmiş ve 1961 yılında da tamamen ortaya çıkarılarak koruma altına alınmıştır.
Taşlıkburnu önünde bulunan Suluada ve Beş Adalar Likya medeniyetinde büyük stratejik öneme sahipti. Çünkü Pamfilya Denizi olarak bilinen Antalya Körfezi'nin bu kısmında çok kuvvetli ters akıntılar bulunmakta ve bu sebeple o çağlarda düşman gemilerinin bu bölgeye yaklaşmaları imkansız hale gelmekte. Bu ters akıntılar sebebiyle bölge su altı gemi mezarlığı halindedir. Akdeniz'in bakmaya doyamayacağınız manzarasını en güzel izlenebilecek yerlerin başında Gelidonya Deniz Feneri'nin bulunduğu Taşlıkburun Tepesi gelir. Bu bakir güzelliğe saatlerce dalıp gidebilirsiniz. Gelidonya Feneri'nde konaklama sadece kamping ve kamp çadırı ile yapılabilmektedir. Deniz Feneri'nin hemen alt kısmında bulunan Gelidonya kamp alanında çadırınızı kurabilirsiniz. Bu bölgede hiçbir otel, pansiyon, restoran, kafe ve herhangi bir ticari işletme bulunmamaktadır. Gelidonya pansiyon ve otel açısından bir çözüm sunmuyor olsa da Karaöz Mahallesi'nde konaklama için uygun pansiyonlar bulabilirsiniz.